Hadi nerede kaldı fakir? Ee, şimdi gelir, şimdi gelir. Ee, birazdan gelir.
Geldim geldim geldim. Benzinleri buldum, getiriyorum getiriyorum. Dur gitme. Şöyle al bakalım bunları. Hop bunu vereyim. Ee, şunu da vereyim. Tamamdır. Başka kalmadı herhalde. Hemen şuradaki malzemeleri alalım. Hop, sonuncuyu da aldık. Hadi bakalım şimdi hızlıca şuraya dükkanımızı açacağım.
Oyunu kaçırmayın. Görüşmek üzere çocuklar. Sizinle iş yapmak çok güzeldi.
Arkadaşlar ev bloğumuzu görüyorsunuz, elimizdeki ev bloğuyla hızlıca şuraya ben bir tane market açacağım. Hop işte bu, hemen. Hadi bakalım. İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördünüz mü?
Wow.
Şimdi tabelamı da yerleştireyim. Hop işte bu. Among Us fakir. Şimdi hızlıca Enes sen şuradaki seçme kağıtlarını bizim dükkanın dışına yerleştir. Ee, zengin sen de buradaki oyuncakları dükkanın önüne diz. bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Hop şöyle hızlıca şuraya. Şöyle hop şuraya hızlıca şöyle. Yapalım ya. Baya güzel oldu ya fakir gör.
Yapıyor musun?
Çocuklar gerçekten çok güzel bir dükkan oldu. Arkadaşlar nasıl oldu, güzel oldu mu? Yorumlara yazın bakalım.
La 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 la. Aha. Kolay gelsin çocuklar. Şimdi gidelim.
Görüyor musunuz çocuklar? Şimdi buraya bir tane uzay gemisi inşa edecek ve Among Us oyununu başlatacak.
Şurası sanırım iyi olabilir. Şuraya. Hop. İşte evet, şimdi gidelim, giriş ücretlerini alalım.
Oha fakir gördün mü nasıl beş dakikada uzay gemisi yaptı?
Oğlum öyle işte. Neyse şimdi yavaştan köylüler bu oyuna katılmak için bizden eşya almaya gelmiş olabilir. Aha.
Merhaba aha, Among Us Marketi. Bana bir arkada güzel şu karambit bıçağını verir misin?
Şu mu? Bana bir altmış dört zümrüt vermen gerekiyor.
Al bakalım.
Al bakalım sen de bunu. İmpostor olduğunda bunu kullanabilirsin.
Teşekkürler. Hadi gidelim. Ya, bekle beni, bir milyon zümrüt ödülü.
Ne?
Fakir bir milyon zümrüt ödülü mü varmış?
Oha.
Katılımınız başarılıdır. Şimdi dönüşüm başlıyor.
Hadi bakalım.
İşte bu. Görüşürüz çocuklar. Gidelim. Hemen yerimizi alalım şuraya güzel.
Arkadaşlar sizce biz de bu oyuna kat... Oha ne oluyor be?
Çekilin çekilin. Benim de koltuk kapmam gerekiyor.
Bana bir tane şuradaki bıçağı verir misin?
Ee, al bakalım şöyle vereyim sana. Al al şunu almayı unuttun.
Ya aman neyse boş ver, yer kalmayacak.
Ana.
Fakir fakir biz de katılalım, yürü kardeşim.
Ben de katılıyorum, ben de ben de.
Ben de katılacağım.
E gelin hadi biz de katılalım değil mi arkadaşlar? Katılmamızı isteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara iki yazsın bakalım kimler istiyor. Umarım uçakta yer vardır arkadaşlar. Hadi bakalım koş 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 koş. Ee, şöyle hemen ücretimi ödeyeyim.
Ben de girmek istiyorum.
Daha yeni doldu.
Ne? Nasıl doldu ya?
Fakir dolmuş mu?
Evet ya, dolmuş dolmuş. Ön taraflarda boş yer yok mu? Arka tarafta biz ayakta da gideriz değil mi? Sorun değil. Bir milyon zümrütü kazanmak için her şeyi yaparız.
Yapar mıyız zengin?
Delirdin mi oğlum? Tabii ki de yaparız.
Evet yaparız yaparız.
E o zaman evet, bize bir şey ayarlayamaz mısın?
Aslında Zekiler grubunda üç tane boş yer var ama size vereceğim bulmacaları doğru bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Ve buradaki bulmacalara ulaşmak için önce sizi bir Among Us'a dönüştürmem gerekiyor. Level bir Among Us.
Ne? Nasıl? Oha! Dönüştük.
Şimdi beni takip edin.
Edelim bakalım. Nereye gidiyoruz çocuklar? Sanırım bizi içeri alıyor. Gelin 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 bakalım. Umarım zor değildir arkadaşlar vereceği görev. Oha! Bakar mısınız? Herkes sıra olmuş. Gerçekten yer yokmuş.
Şimdi buradaki görevleri yapın. Üç tane, üçünüz için üç tane görev yaptım. Ardından buradaki yeşil koltuklara oturun, anlaşıldı mı? Ben şimdi...
Herkes sırada, tamamdır. Şimdi aha, bu kolay. E, bu sayma sayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Aha, bitirdim.
Bitti.
Ah, tamamdır o zaman. Oh, gel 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 gel. Herkes yeşil koltuğa. Hop, ben buraya geçtim. Ah, neredeyim? Ah, Enes'le zengin nerede? Ana! Aa, ben bunlarla oynayacağım sanırım. Arkadaşlar sanırım oyunlarımız ayrıldı. En son etapta birleşeceğiz.
İmposter seçildi.
Hadi of ya, tüh ya, şansım arkadaşlar, imposter değilim. Arkadaşlar hadi herkes görev yapsın, görev yapsın. Git bakalım. Açıl kapı. Hop, aha açıldı. Girelim içeriye. Bu ne? Çalıştır abi şunu. Aha, dönmeye başladı arkadaşlar. Şuradan da hop çıkalım. Şurada çöp görevi var. Ay, çöpleri çıkaracağız. Hop, aldım aldım. İki poşet çöp çıktı. Onları şimdi hemen uzay boşluğuna atalım.
Aha işte satın aldığım karambitin gücü. Şimdi gidelim bakalım. Aha birisi kendini tarattırıyor. Al bakalım şunu. İşte bu. Şimdi uzaklaş. Yürü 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 yürü. Şöyle gidelim.
Oha sarı, nereye gidiyorsun?
Görev yapmaya. Sen görev yapmıyor musun? Yoksa sen impostor musun?
Yok be, şuradaki kablo görevini yapıp geçeceğim.
İyi tamam tamam hadi bakalım. Umarım fakir beni fark etmez.
Allah'ım ya, hemen gitti. Ne çok görev aşkı varmış bunda da. Hemen ben kırmızılar, mavi, sarı, hop tamamdır. Arkadaşlar bu çok telaşlıydı. Bence burada bir şey saklıyor olabilir ya da impostor olabilir mi ki? Şöyle gider. <gasps> Aa, hemen reportla. Arkadaşlar mavi Among Us karakterini ben buldum ve onun odasından çıkan sarı Among Us karakteri vardır. Onun impostor yani katil olduğundan şüpheleniyorum. Benim oyum buradaki sarı olana. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Katil kim? Şuradaki sarı olan mı? Yani tahminlerim doğru mu? Doğru diyorsanız şu an B tuşuna basın. Şöyle arkadaşlar bakın, örümcek ailesi de sarı diyor. Sarı mı diyorsunuz arkadaşlar?
Örümcek ailesine de soru diyeceğim
Ben de onu diyeceğim.
Ben oyumu veriyorum. Al bakalım.
Ben de oyumu verdim.
Ben de oyumu verdim.
Ee, seni, seni üç evetle yolluyoruz. Hadi bakalım geç şuraya.
Hayır ya, hayır, of ya.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hayır.
Tebrikler oyuncular. Geriye yüz adet oyun kaldı.
Ne? yüz oyun mu?
Evet oyuncular, yüzüncü gün ve son gün. Şimdi
Arkadaşlar şu halime bakın. Oh. Hadi bakalım bu oyunu da yenelim. Arkadaşlar halime bakın. yüz gündür arda arda Among Us oynuyorum. Ah be, önceki oyunu da bitirdik arkadaşlar. Onu da tekte kazandım. Bu sefer imposterdum. Umarım yine ben imposter olurum. O zengin Enes.
Fakir.
Oha, seni görmüyoruz oğlum. Ama herkes senden bahsediyor. Gel, karşına gelen rakipleri çiğ çiğ yavaşsın.
Görmüyor musun oğlum, halimden belli değil mi? Şuna baksana. Bu oyun tam benlikmiş. Ve büyük ödülü de kazanmama çok az kaldı. Sizi yendiğim zaman bir milyon zümrüt ödülünü alacağım. Hadi bakalım seçilsin.
Aha. <laughs>
Oh, işte bu.
Ah be, şansımız yokmuş. Hadi bakalım kolay gelsin. Çocuklar birlikte gezmekten korkmayın. Imposterlar sizi birlikte öldüremez. Ben şimdi şuraya gireceğim arkadaşlar. Şuradaki kablo görevini yapayım.
Zengin, zengin bence gücümüzü birleştirip fakiri alt etmemiz gerekiyor. Görmüyor musun? Baksana, çocuk yenilmez.
Evet evet, hadi gel birlikte saldıralım. Diğer ikisi görev yapmaya gitti zaten.
Hop şöyle bunu da hallettik.
Fakir yardım etsene kardeşim bize bir ya.
Ne için, ne oldu, ikiniz gezseniz oğlum.
Yok yok, biz ikimiz gezemiyoruz kardeşim, şuradaki ne?
Nerede ki oğlum? Nerede ki?
İşte buradaki.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Geri çıkın. Allah Allah, bunlar bir olmuş. Aa, çekil çekil.
Sen nasıl ölmüyorsun be tekte? Kaç canlısın?
Aa, siz sizler vallahi beni kızdırmayın. Allah yeter be, gelin buraya. Sizler misiniz beni öldürmeye çalışana? Alın bakalım şunları. Verin bakalım bıçaklarınızı. Hop işte bu. Arkadaşlar şimdi şu iki tane masum görev yapmaya çalışan köylüler nerede? Onların işlerini ben bir bitireyim. Arkadaşlar çok güçlendim artık. Katillere bile kafa tutuyorum. Onları yok ediyorum. Hızlıca. Aa, bizimkiler orada. Hızlıca gidelim. Gelin çocuklar. Sen de öl. İşte bu.
oyuncu fakir, oyunu kazandın. Ödülüne gidiyorsun.
Ne? İşte bu be, işte bu. O işte bu be. Arkadaşlar şunlara bakın. Süper süper. Hepsi yerdeki zümrütlerin hepsini toplayacağım. Oha, envanterim doldu. Hemen bunları topla topla topla. Bana bir çanta verebilir misiniz? Arkadaşlar sizin bu kadar zümrütünüz olsa ne yapardınız? Yorumlara yazın bakalım. Şuna bakın, yerler zümrüt kaynıyor. Attıkça yerden zümrüt geliyor. Süper, işte bu be. Zengin olduk sonunda. Arkadaşlar yorumlara bu kadar zümrütün olsa neler yapardınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunları da alalım.